Taze yufkamızı güzelce açıyoruz. Birazcık kaşar. Üzerine birazcık rendelemiş olduğum sucuğu atıyorum. Bundan sonraki aşama daha önemli çünkü bunun üzerine yumurtayı kırarsak yufka kaldırmaz ve elimizde yırtılabilir. Yufkamızı katlıyoruz içindeki malzemelerle birlikte. Tavamızı tereyağıyla birazcık ısıttık ama çok fazla tereyağı koymayın. O kadar da yağlı olmasına gerek yok. Yufkayı içerisine koyuyoruz. Daha sonra kapattığımız üst kısımlarını açıyoruz. Kalan kaşarı da içerisine koyuyoruz. Rendelemiş olduğumuz sucuklar içerisine koyuyoruz. Kaşarımızı ve sucuğumuzu ilave ettikten sonra son aşama olan yumurtayı kırma aşamasına geldik. Yumurtalarımızın üzerine bir miktar tuz dökeceğiz. Yumurtalarımızı yufkamızın içerisine yedireceğiz. Ve üzerini kapatıyoruz. Gözlememiz kısık ateşte pişmeye başladı. Tabanı birazcık kızarttıktan sonra diğer yüzünü kızartacağız. Hemen bakıyoruz. Evet. Oldukça güzel kızarmış gözüküyor. Diğer tarafını da kızarttığınızda gerçekten leziz, harika bir gözlememiz olmuş olacak. Gözlememiz hazır. Afiyet olsun.